Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Saat on bire geliyor. Kahvaltı yapacağız. Daha yeni hazırlıyorum. Simitçi geçiyordu. Simit aldım. Ekmek almaya gidemeyeceğim vallahi. Birazcık da ekmek var. Bir iki dilim kadar. Bize yeter. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yumurta haşlamaya koydum. Onlar da haşlansın. Kahvaltı soframı hazırladım. Çayın altını yaktım ısınsın diye. Duru en uca kadar gitti yine. Bugün yer sofrası kurmayacağım. Her gün bana yer sofrasını kurduruyor bu hanımefendi. Bugün de burada yiyelim anneciğim bak. Simit var hem. Hep susam yapıyorsun her yeri. <laughs> Neyse bize afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşürüz tekrar. Saati yine iki buçuk yaptık. İşlerim yeni bitti arkadaşlar. Bu arada bakın tepsiyi oradan aldım. Çok beğenenler de var. Abartı bulanlar da vardı. Sonradan benim de içime sinmedi arkadaşlar. Tepsiyi sadece sunum tepsisi olarak kullanmaya karar verdim. Zigonlar böyle boş kalsın. Siz de yazmıştınız bana. E, zigon sehpa boş duracak şu anda. Üstüne bakalım zamanla bir şey olur mu olmaz mı bilmiyorum ama tepsiyi kahve sunumlarında kullanacağım. Hatta az önce Instagram'a e, kahve sunumu resmi atmıştım yeni e, tepsiyle. Buraya da resmini eklerim. Böyle kullanmaya karar verdim bakalım.
Instagram'dan da o kadar çok fikir veren arkadaş oldu ki gerçekten çok sağ olun. Resim gönderenler var. Evlerinde kullandıkları şeylerin resimlerini atan arkadaşlar var. Ki o tepsiden bir tek bende yokmuş gerçekten. Çok kullanan arkadaşım varmış. Hatta e, örnek attılar dediğim gibi bana. Elif'ciğim ben sehpada kullanıyorum. Biri diyor masada kullanıyorum. Biri diyor konsolun üstünde kullanıyorum. Bir sürü resim geldi. Hepinizinki de çok güzel, güle güle kullanın. E, valla bilmiyorum, severek almıştım. Halen daha güzel parçalar ama e, Gold Zigon'un üstünde olmadı yani. Biraz boğdu gibi oldu. Neyse bakalım, şimdilik öyle karar verdim. Biz e, hanımların derdi şeyi bitmez biliyorsunuz, istekleri bitmez. E, biraz kullanırım dediğim gibi. E, tepsiyi zaten her türlü kullanırım. Ziyan olmaz yani. Diğerlerinde bakalım, kokulukla e, o iki tüylü şeyi değiştireceğim. Aynen onları değiştireceğim. Şu televizyonu kısayım, telif yemeyelim müzikten, geliyorum. Müziği kıstım geldim. Ee, Rıza bu arada Duru'yu da aldı. Dolaşmaya gittiler onlar. Ee, hem dedi sen işlerini hallet dedi. Biliyorsunuz yıllık izinde pazartesiye kadar evde. O yüzden kahvaltıyı falan geç yapıyoruz artık. Sonra zaten işlerimi toparladım. Onlar baba kız çıktılar. Ee, çarşıya da ineceğiz beraber ama eve geldikten sonra ineriz artık. Hem o aldıklarımı değiştireceğim. Onun yerine o kapalı çarşıdan başka bir şey alacağım. Hem de Rıza'nın çarşıda ufak bir işi var. Onu halledecek. Vallahi bugün canım tatlı bir şeyler yapmak istiyor. Yemek henüz yapmadım. Yemek de yapacağız. Ee, kurabiye tarzı bir şey yapacağım. Dün elma almıştım. Ee, yengem de elmalı tart yemiştim. Geçen gün gittiğimde çok hoşuma gitmişti. Çok lezzetliydi. Normal elmalı kurabiye tarifinden yapmış yuvarlak borcamda. Şimdi bakacağım, tekrar olmadı yengeme de bir sorayım. Ondan sonra elmalı tart yapalım sizde. Ama fındık ya da ceviz, cevizim yok. Bakkaldan alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü onun içinde çekilmiş ceviz de vardı. Çok güzeldi. Sade yapsam öyle olur mu bilmiyorum. Sadece elma rendesinden. Olmadı bakkaldan alırım. Şimdi ufak bir ceviz gider alır gelirim. Onu yaparız beraber bakalım. Elmalarımı rendeleyeceğim önce. Bir tane tarif buldum. Yengeme de sordum. Zaten o da aynı o şekilde yapmış. Yuvarlak küçük borcamda dört tane elma gidiyor. Ee, benim izlediğimde fındık ya da ceviz yoktu. Gayet de güzel görünüyordu. Vallahi hiç şimdi bakkala gidemeyeceğim. O yüzden bunları rendeleyeyim, kavurmaya bırakayım. Elmaların kabuğunu soydum. Şimdi hepsini rendeleyeceğim. Şöyle yapayım. Elmalarımı rendeledim. Şimdi iki yemek kaşığı kadar toz şeker koyacağım. Ve ocağa alacağım arkadaşlar.
Bir tatlı kaşığı kadar da toz tarçın koyacağım. Ben biraz az koyuyorum çok tarçını sevmediğim için. Siz istiyorsanız daha dolu koyabilirsiniz kaşığı. Şöyle hemen ocağa alalım. Elmalar güzel suyunu çekince kapatacağım altını. Bir yandan da hamuru yoğurup on beş dakika dinlendirmem lazım. Malzemelerimi hazırladım. Yarım paket margarin kullanacağım. yüz yirmi beş gram. Şöyle paketin yarısını alayım kaşıkla. Biraz daha koyacağım tabii. Şöyle bir kaşık daha kadar alayım. Yarım su bardağı kadar toz şekerim var. Bir tane yumurtam var. Bir yandan da Instagram'a da çekiyorum. O yüzden elimde telefon. Yarım paket kabartma tozu var. iki su bardağı kadar unum var. Şöyle biraz un koyalım. Birazını da yoğurdukça koyacağım ölçülü. Şöyle kabartma tozunu da yarısını kullanacağım. Tamamdır. Şimdi güzel hamurumu yoğurayım. Bismillah diyelim. Sonra on beş dakika dinlendireceğiz bunu. Hamurum toparlandı. iki su bardağı artı bir yemek kaşığı kadar un ekledim arkadaşlar. Bu şimdi bir on on beş dakika dinlensin. Elmalar da soğur o arada. Ondan sonra açacağız bunu tezgahta. Bu yirmi yedi santimlik olan küçük yuvarlak borcamda yapacağım arkadaşlar. Margarinle yağlayacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar alayım. Güzel her yerini yağlayalım. Hamurum on beş dakika dinlendi. iki tane yağlı kağıt kestim arkadaşlar. Bunun arasında açacağım çünkü. Bundan birazcık şeritler için ayıracağım. Şöyle portakal büyüklüğünde ayırıyoruz. Bu kenarda beklesin. Bunu da açıp çünkü üzeri için keseceğiz dediğim gibi. Şöyle şu kadar ayıralım.
Şimdi kalanını oklavayla açacağım. Merdaneyle de açabilirsiniz. Benim merdanem yok. Bakın evde her şey var ama bir merdanem yok. Çarşıya indiğimde alayım ben de. Şimdi üzerine yağlı kağıt koyacağım tekrar. Bu şekilde borcam büyüklüğünde açacağız. Açtık neyse ki. Aynen yeterli olur. Kenarlarını alalım. Şöyle fazlalıkları alacağım. Şimdi nasıl çevireceğiz bunu? Ah Elif ah. Güzel içine oturtturdum. Şu kenarlarını da düzelteyim. Hamuru. Yengemde yediğim çok güzeldi inşallah. Bu da güzel olur bakalım. Tamamdır. Şimdi elmalarımızı koyalım. Bunlar iyice soğudular zaten. Her yerine yayacağız. Şimdi şeritlerini hazırlayacağım. Yine yağlı kağıdın içinde açıp kenarda beklesin.
İnşallah yeter. Acaba az mı ayırdım dedim ama. Şöyle biraz daha eğeyim sizi. Bayağı ince açtım bunları ben yalnız. Nasıl olacak bakalım. Yüzümü kara çıkartma ne olur. Elmalı turtam pişti arkadaşlar. Gayet de güzel kabarmış. Şimdi biraz soğusun, servis tabağına alacağım. Hatta üzerine birazdan soğuyunca pudra şekeri serpeceğim. Güzel görünüyor bakalım, kalınlığı falan gayet iyi gördüğünüz gibi. Saat altı buçuğu geçti arkadaşlar. Elmalı turtayı böyle borcamdan çıkardım. Çay demledim. Yemeğimizi yedik şimdi, sofrayı topladım. Çay keyfi yapacağız. Niye parladı böyle ışıkta? Şöyle göstereyim. Şimdi bir dilim keselim bakalım. Vereceğim kızım, vereceğim. Bakın. Gayet güzel görünüyor.
Saati bir buçuk yaptık. Kameranın şarjı bitmiş. O yüzden telefonu aldım elime, size bir veda edeyim dedim. Videomu buraya kadar editledim. Bir iki arkadaşıma baktım. Yorumlarınıza baktım derken yine bu saat oldu. Artık bana müsaade arkadaşlar. Yarın kısmetse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.